Merhaba arkadaşlar. Bugün e, kanalımdan sesleniyorum. Üzücü bir haberim var size. İnşallah bunu yanlış anlamazsınız. Bugün sizler biliyorsunuz bu videom ım, kuaförde saç kestim videosu. elli sekiz dakika önce Miki'den kopya çekmiş. Bir de K N K demiş. Bu İstoca Timur. Kanalında abone yok. Ben isterseniz belki o da belki abone olabilirsiniz. Yani çok önemli değil. Ee, ben dedim ki um, yo ne alaka yani daha nasıl benzetmeme yapabilirim ki, hem o kadar da kopya değil, benzemiş o kadar demiş dedim yani bu benim biliyorsunuz. Yo benzemiş demiş bu e, bizim Timur, Timur ben sadece Timur diyeceğim. Kopyacıya düzelt yoksa Miki'ye söylerim demiş. Ben sen beni nasıl tehdit edersin? Senin karakterin zaten kötü bir karakterin var. O videoyu silmeyeceğim dedim. Yani o zaten kötü karakterim var. Zaten görünce görürsünüz. Biraz garip bir karakteri var ama olsun. E, biraz bunu bu benzemiş o kadar. Senin adında it var canım benim. Bunu nasıl açıklayacağım? O da demiş ki seninki kadar kötü değil. Ha bir de ben onun kuzeniyim. İzin aldım it için demiş. O dedim bir de böyle beğenmeme tuşu var. E, beğenmeme emojisi koymuş bir de. E, senin videolarında hem bir iki izlenme var, abonen yok diye bana hava sömürüsü yapma dedim. İki izlenme olabilir. Birincisi Milky izliyor dedim. Ama senin izlenmelerin Milky'den az, kopya copycat. E, bir de az diyor. E az olabilir. Ben daha yeni geldim arkadaşlar. Değil mi yani bu? Yalan mı? Buradan istici tümüne sesleniyorum. Ben daha yeni katıldım. Ben burada daha yeniyim. Daha ben bir iki ay önce katıldım. Ve bir insan hemen gelişme olacak diye bir kural yok. Onu unutmasın. Ee, ve dedim ki yalan atma, kuzeni falan değilsin. Hani tipi kuzeni gibi değil de o yüzden yalan atma, kuzeni falan değilsin. Olsaydı sana, senden bana bahseder veya videolarında bahsederdi dedim. Milky senin videonu izlemiş olabilir. Onunla hava atma dedim. Tamam hatta şimdi haber vereyim, yalan mı gör dedim. Ver bekliyorum açıklamamı da biliyorum dedim. Burada İstoca Milky demiş, evet demiş. Yani kısacası efendim gibi. Bu evet efendim evet demek. Burada it, bu İstoca Timur mudur nedir? Ee, o kişi bunları göndermiş. Bir de bak bak. Şu emojiye bakın. Ya tam görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada şuradaki emoji yani bu e, Toca Life Me Toca Life'da da var biliyorsunuz. Senin bana burada açıklama yaptım. Eee Ee, yo e, aslında seni deniyorum, gerçek bir milki demiş. Ee, gerçek bir milki derken bir dakika ben anlamaya çalışayım. Yo yo demiş. Aslında seni deniyordum. Gerçek bir milki. E, evet arkadaşlar, bu açıklama oldu ama bir yanına da gerçekten bütün şeylerim, sinirim birazcık daha tepeme attı. İnsana böyle şaka yapılır mı ya? Allah'ım ya Rabbim. En azından şaka olduğunu öğrendik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eh bunda beğenici yok ama beğendiyseniz be, beğenmeyi, abone olmayı, zil butonu, beğen, abone olduktan sonra zil butonunu açmayı unutmayın. Her, e, herkese görüşürüz. Bay bay. İyi geceler.